Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bozuk internet kablosu nasıl değerlendirilir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Ee, elektronikçiler için geçerli. Gördüğünüz gibi internet kablomuz orijinal internet, güzel bir internet kablosuydu. Başlar yok. Yani şu baş kısımlarından çıt çıtlı kısımları yok. Gördüğünüz üzere baş kısımları yok arkadaşlar. Ee, bu koptu bunlar. Biz yenisiyle değiştirdik zaten. Ee, sırf yüzümü göstermedim diye dis- dislike atmazsınız herhalde yani. Şimdi gençler biraz internet kablomuzdan bahsedeceksek şöyle bir ucunu görüyoruz, pisliğini. İçinden kopmuş. İnternete adam gibi bile vermeyen bir kabloydu. Ama orijinaldi yani. Şimdi orijinal diye. Yani içinden kopmuş lan bu harbiden. Gördüğünüz gibi pislik içinde bir kablo. Bir yani tek yöntem var. Bunun içindeki kablolar güzel kablolardır yani. Şunun boyunda bir kablo. Şimdi ilk yöntemimizi hemen e, yapalım. Yani bu kablonun kablolarını sökelim. Gördüğünüz gibi başlarını kestik. Bunlar gereksiz. Şimdi önemli olan bura. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi buradan ilk başta bir kablo çıkartmamız lazım. Gençler biraz kötü bura ama olsun. Evet. Şimdi böyle yaptıktan sonra ya bunu hani mesela çoklu kablo kullanacağınız projelerde yani kaç tane kablo desem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Birine şase yapsanız sekiz tane L E D'i bu kabloyla e, projede kullanabilirsiniz. Yani bir kablonun L E D'ini yakabilirsiniz. Şimdi gençler bunu böyle çıkartacağız. Ben bunun için bir pens alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralardan yani bir karga burnuyla buradan tutacağım. Bir penseyle de buradan tutup açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü kablomuz oldu. Yani böyle değerlendirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.